Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için en kolay, en pratik ve en lezzetli tavada börek tarifim var. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet bal şifa olsun diyorum ve tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için öncelikle şöyle bir tane yeşil sivri biberimi kökünü, sapını, tohumunu ayıkladım. Daha sonra şöyle ince ince olacak şekilde doğruyorum. Ne kadar ince o kadar iyi olur arkadaşlar. Şöyle hemen doğrayıp hazırlıyorum. Bir tane domatesim var, yarım demet maydanozum var. Bütün bu malzememi doğrayıp hazırlayacağım. Şöyle servis tabağımın içerisine biberlerimi aldım ve maydanozumu da yine aynı incelikte doğrayıp hazırlıyorum. Ben malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Denedikten sonra yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Maydanozumu da doğradım. Hemen domatesimin de kabuklarını soyup hazırlıyorum. Domatesimizi konkase doğramamız gerekiyor arkadaşlar. Yani kabuğu ve suyu, çekirdekleri alınmış bir şekilde doğramamız gerekiyor. Kabuğunu bir kenara aldım ve şöyle sap kısmını da kesip çıkarıyorum. Ayrıca bu böreğimizde arkadaşlar iç harcını tamamen dilediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Kıymalı olabilir, patatesli olabilir, ıspanaklı olabilir, sade, sade peynirli olabilir. Dilediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Ben bugün içerisine birazcık sebze katarak lezzetine lezzet katıyorum arkadaşlar. Maydanoz, domates ve biber ilave ettim. Yine sebzeyi de dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Yeşil soğan ilave edebilirsiniz. Tamamen keyfinize, zevkinize kalmış. Ayrıca sucuk, salam, sosis de kullanabilirsiniz. Sebzelerimi doğradıktan sonra şöyle elimde köy yufkam vardı arkadaşlar. Sacda pişmiş mis gibi köy yufkam var. Onu hemen açtım. Şöyle yarı kısmını içe doğru katladım. Üzerine bolca ketçabımı fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde sürdüm. Bu ketçap yerine de salça da sürebilirsiniz arkadaşlar veya e, sarımsaklı böyle çok güzel özel soslar sürebilirsiniz. Acuka sürebilirsiniz ya da hiçbir şey sürmeden de hazırlayabilirsiniz. Birazcık da tuz serpiştirdim ve üzerine hemen direkt bir tane yumurtamı kırdım. Çatalla çırpıp her tarafına sürüyorum şöyle. Bir kare şeklinde sürüyorum arkadaşlar üzerine her şeyi. Çünkü yufkamızı katlayacağız o şekilde. Normal hazır yufkayla da yapabilirsiniz aynı tarifi. Ben bugün bu şekilde hazırladım. Bu tam buğday ununda sacda pişmiş muhteşem bir yufka. Üzerine doğrayıp suyunu sıkıp hazırladığım domateslerimi serpiştirdim. Yeşil sivri biberlerimi serpiştirdim ve biraz da maydanozunu serpiştirdim.
Birazcık kırmızı toz biber, biraz karabiber ekledim. Ve birazcık da lor peyniri üzerine gezdiriyorum. Dediğim gibi bu esnada dilerseniz sucuk, salam, sosis, dilediğiniz, e, ürünü kullanabilirsiniz. Ben sadece peynir ekledim. Peynirlerde de yine dilediğiniz peynirleri kullanabilirsiniz. Kaşar olabilir, yöresel peynirler olabilir. Daha sonra şöyle bir kenarından içe doğru katladım. Diğer kenarını da aynı şekilde katladım. Tavanızın boyutuna göre bu, e, ebatını ayarlayabilirsiniz. Onu bir kenara bıraktım. Diğer böreğimi de aynı şekilde hazırlıyorum. O böreğimi Yavuz'um için hazırladım. Bunu da Yasin için hazırlayacağım. Yasin yumurta sevmediği için bunu yumurtasız sade bir şekilde yapacağım. Yine aynı şekilde üzerine ketçabımı sürdüm ve lor peynirimi üzerine serpiştiriyorum. Daha sonra yine aynı şekilde domateslerimi serpiştiriyorum. Bu sebze gerçekten böreğinize çok güzel bir lezzet katıyor. Mutlaka bir deneyin derim. Gözleme yaparken de ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Mutlaka domates, biber, maydanoz, yeşil soğan ilave ediyorum. Hatta seviyorsanız taze nane kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde pul biber, karabiberini serpiştirdim. Ve şöyle kenarından içe doğru katlıyorum. Tuzunu da serpiştirdim katlamadan önce. Daha sonra şöyle katlıyorum. İki tane böreğimiz hazır. Ben tavamı ocağın üzerine koydum. İyice ısındı. Daha sonra içerisine iki yemek kaşığı kadar sıvı yağımı gezdiriyorum. Sadece tereyağı koyduğunuz zaman yanacaktır. Daha sonra tereyağımı üzerine ilave ettim. Tereyağı eriyip o çiğ kokusu çıktıktan sonra üzerine böreğimi bırakacağım. Gördüğünüz gibi hemen kızardı tavam sıcak olduğu için ve hazırladığım böreğimi içerisine bırakıyorum. Normal yufkayla da yapabilirsiniz ama böyle pişmiş hazır yufkayla yaptığınız zaman daha lezzetli oluyor. Daha çok beğeniyorum. Şöyle arada bir elinizle çevirerek orta ateşte iyice nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Ben bu yüzüne de birazcık sıvı yağını döktüm ve kırmızı toz biber serpiştiriyorum. Şöyle nar gibi kızarsın diye. Bir de bu toz biber gerçekten çok güzel bir lezzet veriyor. Fırça yardımıyla her tarafına toz biberini sürdüm ve hemen çeviriyorum. Bakın altı nar gibi kızarmış, mis gibi kokusu bütün mutfağı sardı. Nefis böreğimiz hemen hazır. Yine bu yüzüne de birazcık kırmızı toz biber serpiştirdim. Fırça yardımıyla her tarafına sürüyorum.
Çok kolay, pratik, gördüğünüz gibi hazırlayabileceğiniz bir börek tarifi. Ocağımın altını kapattım. Böreğimiz pişti. Hemen servis tabağının içerisine alıyorum. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Ben hemen şöyle çayımı da doldurdum, hazırladım. Böreğimiz hazır. İkisini de pişirdim. Siz kişi sayınıza göre bu malzemeyi arttırıp eksiltebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle beraber doku testi de yapalım. Bir tanesini keseyim. Görün iç harcını, dışı çıtır çıtır, içerisi yumuşacık. O lor peyniri ve domates bir yumuşaklık katmış böreğimize. Ama dışı da çıtır. Kırmızı toz biberin rengiyle, o tereyağın tadıyla muhteşem bir tava böreği hazırladık arkadaşlar. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.